Merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynayacağım. Hadi başlayalım.
20 liram var mı kartında? Şans.
Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Güne başlayalım. Patatesleri keselim. Kolaları yerleştirelim. Döneri keselim.
Anlaştık.
Turşu ve beyaz bir şey alalım. Meyve sularını yerleştirelim. Çiğ köfteye benzeyen bir şeyi yerleştirelim. Patatesler pişti. Ne? Ekmek yerleştirmeden malzeme koymaya çalışan ben. O sonunda. Video kendi kendine bitti.